Mehmet Ali Güler'in köşe yazısı. Başlık, Açılımın üç sorunu. Ankara kulislerinde en çok tartışılan konu, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin DEM'lilere uzattığı el, yeni bir çözüm sürecine dönüşür mü? Biz bu soruya, açılımın üç sorununu tartışarak katkı koymaya çalışalım. Bir Kürt sorununa mı çözüm? Soru şu, Erdoğan Kürt sorununu çözmek için mi yeniden açılım yapıyor, yoksa iktidarını, başkanlığını sürdürebilmek için mi? Bunu şu nedenle soruyoruz, Erdoğan Türkiye'de Kürt sorunu olmadığını da söyledi, olduğunu da. Olduğunu söylediğinde açılımcıydı, olmadığını söylediğinde açılımı kapatmıştı. Bu durum, Erdoğan'ın açılım ihtiyacını ortaya koyuyor, meselesi Kürtler ya da Kürt sorunu değil, meselesi iktidarını sürdürmek. İktidarını sürdürebilmek için de ya T B M M'nin seçim yenilemesi ya da yeni anayasanın kabulü gerekiyor. Sayısal nedenlerle, ikisi için de DEM'in desteği lazım. Açıklamalarına bakılırsa, Kürtlerin siyasi partisinin de en azından bir bölümü, Erdoğan'ın iç politik ihtiyaçları üzerinden, kendi siyasi ajandasına kazanım oluşturabileceğini hesaplıyor. İki bölgesel durumdan yararlanma mı? Devlet Bahçeli'nin DEM'lilere el uzatmasıyla başlayan bu süreç, kuşkusuz bölgedeki yeni durumla da ilgili. İktidarın ilk açılımı ile iktidarın neo-Osmanlıcı çizgisi arasında bir ilişki vardı. Öyle ki, iktidar hem, Lozan hezimettir, diyor ama hem de misak-ı millicilik yapıyordu. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne dahil edilemeyen Musul-Halep hattını işaret ediyordu. Suriye'de Atlantik cephesiyle girilen macera, bu nedenleydi. Suriye macerasından bir türlü çıkmamaları da bu nedenle. İşte, İsrail'in hedefi Türkiye, söylemi de bununla ilgilidir. İktidarın, stratejik derinlikçileri, Orta Doğu'da yeniden sınırlarının çizilebileceğini, Ankara'nın önüne yeniden, genişleme, fırsatı çıktığını, Erdoğan'ın yeniden, küresel düzenin altında bir alt düzen, inşa etme olanağına kavuşabileceğini düşünüyor. Suriye ile normalleşmeye şartlar koyarak normalleşme eğilimini terk etmeleri, Mavi Vatan doktrinini rafa kaldırarak Doğu Akdeniz'de geri adım atmaları, Yunanistan'la tavizli normalleşmeleri, Ukrayna-Rusya dengeciliğinde ağırlığı Ukrayna kefesine koymaları, A B D İngiliz enerji devleriyle on yıllık anlaşmalar yapmaları, Rusya'ya uyguladıkları yeni yaptırım. Ve en önemli iki yeni gelişme de şu, İran karşıtlığının artması ve İdlib merkezli bir hareketliliğin başlaması. üç Birinci Partiye tuzak mı?
Eski açılımda C H P, M H P ile birlikte açılımın genel olarak karşısındaydı. Gerçi Erdoğan ilk açılımdan istediği sonuçların bazılarını elde etmişti ama sonuçların tamamına ulaşamamasında bir etken de buydu. M H P artık Cumhur İttifakı'nda, üstelik yeni açılım için bizzat Bahçeli sahaya sürüldü, çünkü siyaseten Erdoğanizme yapışmak dışında şansı kalmadı. Peki C H P, A K P ve M H P cephesinden gelen açıklamalar, Erdoğan'ın C H P'yi de açılıma bir şekilde monte etmek istediğine işaret ediyor. DEM de aynı görüşte. Nitekim DEM yönetimi açık açık C H P'nin de devreye girmesini istedi. Gerekçeleri kendileri açısından makul, A K P'ye güvenmedikleri yeni süreçte, C H P'nin sübap olabileceğini hesaplıyorlar. Peki daha düne kadar C H P'yi, demlenmekle, suçlayan A K P M H P cephesi neden C H P'yi sürece katmak istiyor? Çünkü C H P artık birinci parti. A K P M H P C H P'yi açılım süreci üzerinden yeni anayasa sürecine de dahil edebileceğini düşünüyor. Varsın C H P son tahlilde yeni anayasa kabulüne hayır desin, hazırlanmasına dahil olması Erdoğan için yeterli meşruiyeti sağlayacak nasılsa. Üstelik bu süreçte ulusalcıların tepkisi nedeniyle C H P'nin oyları da önemli oranda erimiş olacak. Erdoğan da bir taşla birkaç kuş vurmuş olacak. Bakalım Erdoğan'a yine aynı fırsatı verecekler mi? İkinci yazı. Başlık, T R T İsrail'i memnun edecek. İktidarın bürokratlarından T R T Genel Müdürü Profesör Doktor Zahid Sobacı'nın sözleri, bir süredir sergilenen İran karşıtlığı çizgisinin son halkası oldu. Profesör Doktor Sobacı, Bursa Uludağ Üniversitesi'nin akademik açılış yılı töreninde yaptığı konuşmada, bu yılın sonunda T R T Farsça kanalını açacağız. İran'ı rahatsız etmek durumundayız, dedi. Üstelik A K P bürokratı, üstüne basa basa, İran'ı rahatsız etmek durumundayız, sözünü iki kez tekrarladı. Peki bir devlet memuru, komşu bir ülkeyi nasıl böyle hedef alabiliyor? Açık ki A K P İran karşıtlığını bir parti devleti politikası haline getirmeye çalışıyor. İran'ı rahatsız eden, İsrail'i memnun eder. Türkiye'nin İran'ı rahatsız etmekte ne çıkarı var? İran, Türkiye'nin Rusya ile birlikte Astana platformundaki ortağı değil mi? İran, Türkiye'nin diyalog partneri olduğu Şangay İşbirliği Örgütü'nün üyesi değil mi? İran, Türkiye'nin katılmak istediği BRICS'in üyesi değil mi? Türkiye İran'ı rahatsız ederek BRICS'e nasıl katılmayı düşünüyor acaba? Diğer yandan İran bugün A B D ve İsrail'in hedefi değil mi? A B D destekli İsrail ile İran sahada çatışmıyor mu? Peki madem A K P'ye göre Türkiye'de İsrail'in hedefi, o zaman İsrail'le çatışan İran'ı rahatsız etmekte hangi çıkar var?
Açıkça söyleyelim, Türkiye'nin İran'ı rahatsız etmesinden en çok A B D ve İsrail memnun olur. Tıpkı Türkiye'nin Esad karşıtlığından en çok A B D ve İsrail'in memnun olması ve Suriye ile normalleşme olasılığından da en çok A B D ve İsrail'in rahatsız olması gibi. Sadece bu iki denklem bile, Türkiye'nin nasıl bir dış politika izlemesi gerektiğini resmediyor. A K P İran'dan neden rahatsız? Ancak iktidarın dış politikasının temelinde Türkiye'nin çıkarları yok, mezhepçilik üzerinden bölgesel liderlik arayışı var. Zira Erdoğan'ın Orta Doğu liderliğini, Erdoğan'ın Türkiye'de iktidarını sürdürebilmesinin dayanağı görüyorlar. A K P iktidarı İran'ı neden rahatsız etmek istiyor? Çünkü İran'ın İsrail'i vurarak Filistin meselesinin asıl sahiplenicisi olmasından memnun değiller. Çünkü Sünni Hamas'ın Şii İran'la işbirliğinden memnun değiller. Çünkü Hamas üzerinde asıl kendilerinin etkili olmasını istiyorlar. Çünkü İran'ın Suudi Arabistan ve Körfez ile normalleşmesinden memnun değiller. Çünkü Astana platformundaki işbirliğine rağmen aslında İran'ın Suriye ile ortaklığından memnun değiller. Ne yazık ki bu tablo, Güney Kafkasya'daki koridor sorunlarının da aşılmasını engelliyor. Oysa Astana platformunun varlığı, Azerbaycan'ın otuz yıl sonra topraklarını kurtarmasını kolaylaştırıcı bir etki yapmıştı. Maalesef o etki sürdürülemiyor. Beşinci kol mu aranıyor? Peki T R T Farsça İran'ı nasıl rahatsız edecek? Zaten A K P'ye yakın medya sürekli İran karşıtı yayınlar yapıyor. Anımsayın, bu süreçte Nasrallah'ın Mossad ajanı olduğunu ileri sürdüler, İran'ın İsrail'le danışıklı dövüştüğünü iddia ettiler, İsrail füzelerinin göstermelik atıldığını savundular ve benzeri. Tüm bu akıl dışı yayıncılık sürerken T R T Farsça ile ek olarak ne yapmayı planlıyorlar? Türkiye'de Farsça televizyon izleyecek bir kitle olmadığına göre Farsça yayının hedefi elbette İran halkı. Peki o yayınlarla İran nasıl rahatsız edilecek? İran halkı, etnik gruplar, İran devletine ve hükümetine karşı mı kışkırtılacak? Bakınız, bu işler son derece tehlikeli ve telafisi olmayan işlerdir. İsrail'in A B D-İran savaşı istediği şu şartlarda, değil Türkiye'nin T R T Farsça ile İran'ı rahatsız etmesi, tersine komşusuna saldırılmasını önleyecek bir stratejik hat izlemesi gerekir. Üçüncü yazı. Başlık, beş yıl, açılımı. Türkiye'nin toplumsal ihtiyaçları nedeniyle şu anda yeni bir anayasaya ihtiyacı yok, kaldı ki anayasanın dörtte üçü A K P tarafından zaten değiştirilmiş durumda.
Türkiye'nin idari ihtiyaçlar nedeniyle de yeni bir anayasaya ihtiyacı yok, çünkü iktidar zaten anayasaya uymadan yönetiyor. Hatta bu yönüyle mevcut rejimi, anayasasız rejim, diye de niteleyebiliriz. Bir tek Erdoğan'ın yeni anayasaya ihtiyacı var çünkü anayasaya aykırı şekilde üçüncü kez sürdürdüğü Cumhurbaşkanlığını dördüncüye taşıyabilmesi, güçler dengesi nedeniyle mümkün değil, bu kez adaylığını, yasallığa uydurmak zorunda. Ancak Erdoğan'ın anayasayı değiştirecek gücü de yok, bunun için Cumhur Koalisyonunu genişletmeye çalışıyor. Peki nasıl? Erdoğan'ın Bahçeli kartı. Erdoğan'ın iktidarını kabaca iki ayrı dönemde inceleyebiliriz, İlk dönemindeki müttefikleri FETÖ'dü, P K K'di, liberallerdi. İkinci döneminde ise eski müttefiklerinin yerini milliyetçiler aldı. Tekeden süt sağılmaz, Erdoğan'dan Cumhurbaşkanı olmaz, diyen Bahçeli, Erdoğan'a rejim değiştirme ve tek adam olma yolunu açtı. Ancak Erdoğan'ın milliyetçi müttefikleriyle birlikteki toplam gücü de yeni anayasa yapmaya yetmiyor, hatta diğer sağ partilerden gelecek destekte. Kısacası Erdoğan'ın DEM'e ihtiyacı var. Ama bu ihtiyaç ne zaman gündeme gelse, Erdoğan Kürtlerle ittifak yaparsa bu kez milliyetçileri kaybeder, deniyordu. Oysa Erdoğan'ın yolunu açmak dışında siyasette başka şansı kalmamış bir Bahçeli var. Şimdi Erdoğan, Bahçeli'yi en olmaz denilen işte, P K K ile açılımda karta dönüştürmüş durumda. Devlet açılımı. Önceki yazımızda, yeni anayasa tokalaşması, diye nitelediğimiz sürecin dinamikleri böyle. Dolayısıyla bu hamleyi, devlet açılımı, olarak da isimlendirebiliriz. Şimdi ikinci adımı atıyorlar, hem milliyetçi hem de muhafazakar tabanı ikna etme aşaması. M H P'li yöneticiler, milliyetçi tabanı ısıtmak için, terör, Türkiye'nin enerjisini kırk yıl sömürdü. Türkiye yüzyılında bu meselenin çözülmesi önceliktir, diye propagandaya soyundular. Muhafazakar taban içinde şu propaganda yapılıyor, Türkiye ile Suriye Kürtlerinin arasını İran bozdu. İran, Kürtleri Esad karşıtı koalisyondan kopardı, denilip, hazır İran-İsrail baskısı altındayken tablonun yeniden tersine çevrilebileceğini savunuyorlar. Demliler ise Erdoğan'ın yeni anayasa ihtiyacını siyasi ajandaları için fırsat görüyorlar, bu süreçten hangi kazanımları çıkarabileceklerini hesaplıyorlar. Perinçek, Erdoğan Bahçeli ikna edildi. Erdoğan'ın yukarıda özetlediğimiz iki dönemli siyasetinin ikinci döneminde iktidara dışarıdan destek veren Doğu Perinçek ise yeni tabloyu şöyle yorumluyor, Erdoğan ve Bahçeli, A B D'nin Kürdistan projesine ikna edildi.
Erdoğan bir projeye ikna edildiği için mi yoksa kendisine yeniden başkanlık yolu açacak yeni anayasa için mi Bahçeli üzerinden D E M'e el uzattı, elbette tartışılır ama en azından, Erdoğan iktidarının A B D ile savaştığı ve vatan savaşı verdiği, varsayımının geçersizliği görülmüş olmalı. Erdoğanizmin tek prensibi var: İktidarı sürdürebilmek için herkesle müttefik olabilmek ve her projeye eklemlenebilmek. İşte, İsrail'in hedefi Türkiye, söylemi de bu nedenledir. Erdoğan, İsrail tehdidi söylemi üzerinden hem sağ partileri koalisyona eklemleyecek hem de İsrail-İran çarpışmasının Suriye'ye etkisi üzerinden Kürtlerle ittifak arayacak. Erdoğan'ın oyun planı. Erdoğan'ın bu yeni oyun planı tutar mı? Mevcut tabloya göre tutması olası değil. Üstelik birinci parti durumundaki C H P'nin onay vermediği yeni anayasanın çıkması da mümkün değil. Ama denir ya hani, Osmanlı'da oyun çok diye, yeni Osmanlılarda da oyun çok, elbette. Erdoğan kürede A B D Rusya, bölgede İsrail-İran cepheleşmelerinden faydalanarak içeride kendisine alan açabileceğini varsayıyor. Kısacası Cumhuriyetçilerin uyanık, kararlı ve mücadeleci olması gereken günlere giriyoruz. Mehmet Ali Güler'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?